Merhabalar, süreç içerisinde eğitim alanındaki güncel duyuruları ve sizlere fayda sağlayacağını düşündüğüm içerikleri paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda bir son dakika açıklaması var arkadaşlar. Bu açıklamaya göre üniversitelerde harç ücretlerine zam yapılmıştır. Yeni harç ücretleri ne kadar oldu bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Tabii öncesinde bu tür duyuruları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü süreç içerisinde ihtiyacınız olan tüm bilgiler sizlerle paylaşılacaktır. Destekleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Resmi gazetede yayınlanan kararla birlikte harç ücretlerine yüzde otuz altılık bir zam yapıldı. Bu duruma binaen tıp fakültelerinde dokuz yüz altmış bir T L, diş hekimliği ve eczacılık fakülteleri sekiz yüz dört T L, veterinerlik alanında altı yüz yirmi dokuz, pilotaj alanında yedi yüz altmış beş, bilgisayarda altı yüz otuz, mühendislik ve mimarlık alanlarında altı yüz otuz T L, Güzel Sanatlar Fakültesinde beş yüz on üç, Fen Edebiyatta dört yüz altmış üç T L, hukuk, işletme, iktisat ve siyasal bilgiler alanında beş yüz dokuz, iletişim, eğitim, ilahiyat ve yabancı dilde dört yüz altmış üç, açık öğretim fakültelerinde yüz beş, konservatuvar alanında dokuz yüz elli sekiz ve turizm alanında dört yüz altmış üç T L olarak karşımıza çıkmaktadır. Biliyorsunuz ki birinci öğretim programlarında, yani örgün olarak yerleştiğiniz zaman herhangi bir harç ücreti yatırmıyorsunuz, muaf tutuluyorsunuz. Fakat ikinci öğretim programlarına yerleştiyseniz arkadaşlar böyle bir uygulamayla karşı karşıyayız. Harç ücretlerine yüzde otuz altılık bir zam yapıldığını sizlerle paylaşalım. Yakın bir süreçte burs başvurularımız başlayacak. Süreçte dinamiyiz. Gerekli noktalarda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.